Tarihin ve günümüzün cazibe merkezlerinden biri Elazığ. Doğu Anadolu bölgesinin sanayi lokomotifi olan Elazığ, geçmişten aldığı güçle yenilikçi ve üretime dayalı anlayışını Elazığ Organize Sanayi Bölgesi ile ortaya koyuyor. Organize Sanayi Bölgesi, Elazığ'ın dünyaya açılan penceresi olarak hedeflerine emin adımlarla yürüyor. 2023 ekonomik projeksiyonunda Elazığ OSB'yi cazibeli yatırımın tek adresi haline getirmeyi hedefliyoruz. Organize sanayi olarak üretenlerin arasından bir marka oluşturmanın ancak kendisi bir marka olursa başarılabileceğinin bilincindeyiz. Tekstil kent projemiz ve yeni alanlarla beraber 250 üretici ve 25 bin çalışan sayısına ulaşacak bir organize sanayi bölgesi olma yolunda inançla yürüyoruz. Elazığ Organize Sanayi Bölgesi, kişi başına düşen yeşil alan ortalaması ve sosyal tesisleriyle modern bir organize sanayi. Ülkemizdeki organize sanayi bölgeleri arasında bir ilki gerçekleştirip ortak sağlık ve güvenlik birimimizi Elazığ Organize Sanayi Bölgesi'ne kazandırdık. 1500 kişi kapasiteyle ibadete açılan Organize Sanayi Bölgesi Camii, mimarisi yönünden ülkemizde örnek gösterilmekte. 112 acil sağlık istasyonumuz Organize Sanayi Bölgesi'nde ve çevresinde hizmet veriyor. Organize Sanayi Bölge Müdürlüğümüz, muhasebe, elektrik, itfaiye teşkilatı, imar ve ruhsat işlemleri gibi alanlarda sanayicilerimize hizmet vermeye devam ediyor. Bir ilki gerçekleştirip atıl durumda olan tesisimizi tasarım ve inovasyon merkezi haline getirdik. Firmalarımızın makine parçaları ve kalıp ihtiyaçlarını bu merkezimizde yapmaya başladık. Ayrıca Üniversite Sanayi İşbirliği kapsamında Fırat Üniversitesi öğrencileri İnovasyon Merkezimizde yüksek irtifa roketi yaparak Teknofest yarışmasında Türkiye üçüncüsü oldular ve akabinde Amerika'ya gitmeye hak kazandılar. Bu yıl ise yarışmalara katılacak elektrikli aracın mekanik sistemleri bu merkezimizde yapılacak ve Teknofest yarışmalarına katılacak. OSB bünyesinde bir lojistik merkezi kurularak navlun giderleri minimize edildi. OSB içinde bulunan demiryolu kullanılarak boşaltma ve yükleme işlemleri yapılmakta ve bu sayede lojistik maliyetleri %35'e varan oranlarda düşürülmektedir. Ayrıca bünyemizde bulunan Gümrük Müdürlüğü ile doğrudan ihracat gerçekleştiriyoruz. Türkiye'nin sayılı sanayi bölgelerinde yer alan 2 adet meslek lisesi ve 1 adet meslek yüksekokulu Elazığ Organize Sanayi Bölgesi bünyesinde yer almaktadır. Meslek lisesi ve meslek yüksekokulu'nun eğitim programlarını faaliyette olan sanayicilerimizin personel ihtiyaçlarına göre planlıyoruz. Ayrıca Üniversite Sanayi İşbirliği Koordinasyon Merkezi kurularak üniversitelerin akademik gücünü ekonomiye kazandırmak için önemli çalışmalar yapıyoruz.
Elazığ Organize Sanayi Bölgesi'nin 6. bölge teşvikleri kapsamına alınmasını sağlayarak cazibe merkezi haline gelmiş bulunmaktayız. Tekstil işi yapan firmaların Elazığ OSB'de yatırım yapmalarına her türlü imkanı sunarak istihdama çok ciddi katkılar sağladık. Ayrıca tekstil ve konfeksiyon firmalarının bölgemizde yatırım yapmaları için gerekli görüşmeleri yaptık ve bunu başardık. Firmalar üretime geçip faaliyetlerine başladılar. Organize sanayi bölgemizin 5. kısım 2. etabını tamamen tekstil firmalarına ayırdık ve gerekli tahsisleri yaptık. Elazığ Organize Sanayi Bölgesi, ülkemizin en mükemmel altyapısına sahip organize sanayi bölgelerinden biri. Özellikle katı atık yönetimi ve depolama alanları bu altyapının en önemli basamaklarından birini oluşturuyor. Güçlüyüz. Gücümüze ve şehrimize inanıyoruz. Bu şehrin ürettiği mermerler Kutsal Kabe'nin duvarlarını ve dünyadaki birçok projeyi süslemekte. İnşaat sektörüne yönelik ürünlerimiz 35 ülkedeki binaların inşasını sağlamakta, döküm, mobilya, plastik boru gibi materyaller, elektrik panoları, ısıtma, soğutma ve iklimlendirme sistemleri, optik ürünler ve tekstil denildiğinde bölgede akla ilk Elazığ Organize Sanayi Bölgesi gelmektedir. Elazığ Organize Sanayi Bölgesi önümüzdeki yıllarda bu avantajlarıyla yatırımcısını seçen bir organize sanayi bölgesi olacaktır. Sizleri Elazığ'dan dünyaya açılan pencereye, cazibeli yatırımın tek adresi Elazığ Organize Sanayi Bölgesi'ne bekliyoruz.